Sahip çıkıyorlar işte.
Ya Alparslan Kuytul bak, hakaret etme hakkımı kullanıyorum. Bunun için de çatır çatır paramı öderim. Şarlatanın biridir abi. Şarlatanın önde gidenidir.
Ya niye öyle diyorsun?
Bak Alparslan Kuytul, Fethullah, Alparslan Kuytul'a bak, içine Fetullah Gülen kaçmış dersin.
Niye böyle diyorsun?
Niye böyle söylüyorum? Şundan dolayı. Takip ettiğim günden itibaren şunu görüyorum. Bu toprakların insanı değil abi bu adam. Dışarıdan gelen talimatlara göre hareket eden, darbe olduğunda Recep Tayyip Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır diyen, şimdi ona verilen şerefler, itibarlar geri alınacak diye kin kusan ve darbe olduğunda şakşakçılığa başlayan, aynı zamanda yakın dönemde Fethullah Gülen'in kanalına bağlanıp Fethullah Gülen'in yeğeniyle röportaj yapan ve Pensilvanya'daki iblise övgüler dizen.
Nerede abi belgesi, bilgisi bu kadar atıp tutuyorsun ya?
Var videosu arkadaşlar, getirsin ya.
Ya bir getirin ya, Süleyman hep atıp tutuyor yani.
Getirsin abi. Atıp tutuyorum tabii. Mustafa getir babacığım. Getir, bizi mahcup etme.
Fetullah Gülen Hoca Efendi'ye ne demek isterdiniz? O da şu anda böyle karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Vallahi yani bu işin 15 Temmuz'un arkasında onun olduğu söyleniyor. Onun bu konuda söylemek istediklerini dinlemek isterdim. Yani bugün yeniden bu hareket metoduna göre şekillenmesi lazım.
Bunun
Tüm cemaatlerin, tüm tarikatların buna göre şekillenmesi lazım.
evet.
Ben bu konuları konuşmak isterdim yani.
Evet, inşallah. Fakat sizin söylediklerinizden yola çıkarak az buçuk yıllardan beri tanıdığımı düşünüyorum. Hoca Efendi ile o kadar çok benzeyen tarafınız var ki, fakat sizin yönteminizle onun yönteminde bazı farklılıklar var. Aslında böyle çok ortak noktanız olduğunu bilmek isterim, bilmenizi isterim. Az önce okuduğum o yalnızlığınıza dair içinizden geçen şeyleri ben
Şimdi bu görüntü kalsın arkadaşlar, istirham ediyorum. Ne diyor HDP? İftira mı ediyormuş? Atıyor muymuş? 15 Temmuz'u Fethullah Gülen'in yaptığı söyleniyor. Daha ikna olmamış. Söyleniyor. Kendisinden duymak isterdim. Fethullah Gülen de he ben yaptım diyecek. Sonra tanışmak, cemaatlerle ilgili yapılar konusunda bilgi almak isterdim. Herhalde yaptığı provokasyonlar yetmedi. Darbe, ülkede darbe yapacak bir cemaati nasıl kurarım herhalde onun dersini alacak.
Ona göre bir yapılanma bilmem şu bu, bunları konuşmayı isterdim diyor. Soldaki de Asım Yıldırım, Fethullah Gülen'in yeğeni. Kaçak. Yurt dışında. O da diyor ki Fetullah Gülen Hoca Efendi ile çok ortak noktanız var diyor. Ne zaman konuşuyorlar abi? 30 Kasım 2020'de.
30 Kasım. Ve itiraz etmiyor.
Şimdi 2 yıldır itiraz etmiyor tabii. Ortak noktanız var dediğinde mutlu oluyor. Şimdi 2 yıldır Ramazan bayramlarında, Ramazan aylarında dönüyor, bir iddia ile ortaya çıkıyor. Diyor ki bu iktidar, sonra çevirdi de bu iktidar insanların inançlarını yaşamasını peyderpey yasaklıyor.
Yasaklıyor.
Şimdi bak abi, bunu kime söylüyor? Önce şunu söyleyeyim. Bu ülkede dine yönelik, inançlara yönelik son 2 yılda kaç tane saldırı oldu Hadevi?
Çok oldu.
Sayısız. Sen Alparslan Kuytul'un bunlarla ilgili tek kelam ettiğini duydun mu?
Duymadım.
Sokaklarda başörtülüler saldırıya uğradı. Hazreti Peygamber'e saldırılar oldu. Camilere saldırılar oldu. Müezzinlere saldırılar oldu. Ezana saldırılar oldu. Minarelerden şarkılar söylendi falan. Sen bu şarlatanın bir tek cümle söylediğini gördün mü?
Görmedim.
Görmedin. Peki Ayasofya açıldı değil mi abi? Bir devrim. Ayasofya ile ilgili şöyle sevindiğini gösteren bir tane beyanını, bir tane röportajını, bir tane sohbetini gördün mü? Görmedim. Bak, bu adam, bu provokatör, bu şarlatan dönüyor. Ayasofya'yı 85 yıl sonra dünyaya meydan okurcasına ibadete açan, bu ülkede başörtüsü zulmünü sona erdiren, kapanan İmam Hatip liselerini yeniden açtıran, her mahalleye bir Kur'an kursu açılmasına neden olan ve açıktan açıktan Kur'an-ı Kerim okuyan Recep Tayyip Erdoğan'a din düşmanı diyor. Niye? Ramazan ayında pandemi koşullarında beyefendiye camide cemaatle itifak yapma olanağı vermedikleri için. Şimdi
Şöyle Ayasofya ile ilgili bir açıklaması var.
ne demiş abi?
Bugün Ayasofya ile ilgili yapılanların seçim yaklaştığı için yapıldığını düşünüyorum. Ama yine de bir Müslüman olarak bundan mutluyum. Ayasofya'yı açarken her ne düşünürlerse düşünsünler sonuç hayırlı olmuştur.
Bak abi, bir din adamı mı yoksa bir siyasetçi mi?
Ben geçmiş yayınlarda burada bir şey söyledim Hadi Bey. Televizyonda da söyledim. Dedim ki arkadaşlar bütün tarikatları ve cemaatleri kötü olarak lanse etmek.
Devamı var, özür dilerim. Fakat bu müzeye çevrilmek istenen bir Müslüman olarak Ayasofya'nın açılmasından memnun olduğumu ifade etmek isterim. Ayasofya atalarımızın güzel bir mirasıydı. Konstantiniye'nin yani İstanbul'un İstanbul olmasıydı. Fakat bu müzeye çevrilmek suretiyle aşağı yukarı 90 yıldır engellenmiştir. O hatıraya nankörlük edilmişti. Elbette bu haksızlıktı. Hristiyan alemin hoşuna gitsin diye yapıldı. Müslümanların kalbi kırıldı. Bu kozu uzun zamandır beklettiler. Bunu kullanarak oy patlaması yaparız diye düşünüyorlar ve bu meseleyi halletmiyorlardı.
Hı.
Az önceki şey de var.
Şimdi bu açıklamayı Kemal Kılıçdaroğlu mu yapıyor?
Yani siyaset yapıyor yine.
Temel Karamollaoğlu mu yapıyor? Yoksa cemaat lideriyim diye insanları Allah'a sizi yakınlaştıracağım, İslam'ı size anlatacağım diyen Alparslan Kuytul mu yapıyor?
Alparslan Kuytul mu milleti İslam'a yakınlaştıracak?
Sen iddiası o, ben onu söylüyorum. Şimdi ben senin yayınında da televizyonlarda da şunu söyledim. Bütün cemaatleri töhmet altında bırakmak benim de yedi ceddimin de haddine değil. Ama ben bu ülkede bütün cemaatlerle PKK ile mücadele edilir gibi edilmesi taraftarıyım dedim. Niye? Şundan dolayı. Başındaki kişinin kim olduğunu bilmiyorsun. Nereden geldiğini bilmiyorsun. Para kaynağını bilmiyorsun. Sohbetlerinde ne konuşuluyor bilmiyorsun. Kimin içeri girip çıktığını bilmiyorsun. İçeride ne imal ettiklerini bilmiyorsun. Bunun yasasının çıkarılıp şeffaf hale getirilmesi gerekiyor dedim. Şimdi Alparslan Kuytul'un başında bulunduğu cemaat. Sözüm ona cemaat. Darbe olduğunda Recep Tayyip Erdoğan'ın kalemi kırılmıştır diye her tarafı oynayan ilk sen olacaksın. Ayasofya açıldığında bunlar seçim yatırımı yapıyor diyeceksin. Camilerle ilgili başörtüsüne özgürlük konusunda bugüne kadar bedenini canını ortaya koyan Recep Tayyip Erdoğan'a tek bir güzel söz söylemeyeceksin. Ve bütün İslam ümmetinin umudu haline gelen Somali'den, Güney Afrika'dan, Filistin'den, Mısır'dan, Irak'tan, Suriye'deki vatandaşlarına kadar herkesin umudu haline gelen ve herkesin bu adam ümmetin de lideridir dediği bir adama sabah akşam saldıracaksın. Sonra dönüp diyeceksin ki ben cemaat lideriyim.
Ben cemaatim. Benim tek amacım Ramazan'da ittifak yapmak. Nerede? Camide. Ne zaman? Pandemi sürecinde.
İttifak değil.
Ne deniyor?
İttifak yaptığı doğru da.
Yani aslında yaptığı şarlatanlık. Şimdi şunu yapıyorlar Hadi Bey. Çalışmaları şöyle. Diyorlar ki Alparslan Kuytul'un talimatı. Diyor ki falan camiye gidin. Gittiğinizi de yayın. Bak kulağım bende değil mi abi?
Evet evet.
Falan camiye gidin. Gittiğinizi yayın. Şimdi sen bir Müslüman olarak namaz kılıyorsun. Ben de bir Müslüman olarak Allah'ıma şükürler olsun namaz kılıyorum. Burada bunu ben namaz kılıyorum diye söylemiyorum abi. Sen bugüne kadar gitmeden önce falan camiye gidiyorum namaz kılacağım diye yaydın mı hiç?
Ben o konuda sana bir bilgi vereyim. Gaziantep Valisi Davut Bey'le görüştüm. Sayın Valim dedim. Bir önce şunu sorayım. Caminin içerisinde cemaatin yüzüne o biber gazının sıkılması bir provokasyon muydu dedim. Yani gezi benzeri bir şey miydi? Öyle bir şey hissetmedim dedim. Bu bir. Bunlar sabahleyin geliyorlar. Caminin içerisine giriyorlar. Caminin imamıyla müezzinine çıkın diyorlar. Tamam mı? Caminin imamına bu Kuytul'un o tweetini bir getirin ekrana. Öyle dursun ekranda. Sonra cami imamıyla, bunlar biliyorsun camideki imamların peşine namaz kılmıyor.
Tabii.
Yani evet.
Diyanet'in imamı diye bilmem şu bu. Memur.
Şimdi bu zaten çok başlı başına bir aşağılık bir şey yani. Biz bazen arkadaşlarla bir yere gittiğimizde benim tanımadığım bir adamın peşine namaz kılıyorum. Yani bunlar nasıl namaz kılıyorlar ben onu da bilmiyorum da. Şimdi bekçiler geliyor önce. Bekçiler olaya müdahil olmuyorlar. Lütfen çıkın diyorlar. Bakıyorlar ki çıkmıyorlar. İmam Efendi müftüye haber veriyor. Müftü valiye haber veriyor. Vali emniyete söylüyor. Emniyette geliyor camiye. Fakat Vali Bey'in bana söylediği şu bana çok enteresan geldi. Hadi Bey dedi, öyle bir hava içerisinde girmişler ki sanki bir seçim koordinasyonuymuş gibi ellerinde telefon, bir kişi değil. Ellerinde telefon.
Ve o ellerindeki telefonlarla başka camilere başka camilerdeki insanları yönetiyorlar. Buraya gidin. Biz buradayız, biz buraya hakimiz. Bak.
Gidin ve yayın. Bak demin söylediğim şey.
Evet. Tabii. Yani biz buradayız. Hatta şu ifadeler, polis gelirse takmayın, sakın dışarı çıkmayın, kameralarınız da açık olsun.
Ve bir şey daha var. Propagandaları şu. Otel serbest, cami yasak.
Evet.
Tamam mı? Turiste serbest, Müslümana yasak. Bütün hepsinin ağzında bu şey var, bu söz var.
Şimdi bir de Fetullah Gülen gibi bir bedduası var bu Alparslan Kuytul'un. Allah da şahit ki derdimiz sadece itikaf değil. Bazı iftiracıların söyledikleri gibi provokasyon vesaire değildir. Eğer öyleyse niyetimiz varsa Allah bizim belamızı versin. Yoksa böyle diyenlerin belasını versin. Hatırladın mı?
Hadi Bey sana şimdi çok
Bunu hatırladın mı?
evlerinize ateşler salsın falan demişti. Sana daha dehşet verici bir şey söyleyeyim. Bak imanımı ortaya koyarak söylüyorum. Bir camiye giderken yayıyorlar. Yayarken de bölgedeki esnaflara ve civardaki insanlara özellikle yayıyorlar. Kardeşim belli bir kesimi var bunların. Camiye girmeden önce esnafa şunu yayıyorlar. Kardeşim size yasak, gericilere serbest. Kendileri bu provokasyonu yapıyor.
Tabii.
Eğer polis gelmezse siz bu yönde provokasyon yapın. Nedir o provokasyon? Esnafa yasak, esnaf kapalı, gericilere serbest. Polis gelirse otele serbest, cemaate yasak.
Tabii. Yani
Şimdi abi bu şeytanlık değil de nedir?
bir başka bir tweet'i daha vardı Mustafa.
Türkiye'de kaç tane cemaat ve tarikat var? İsmail Ağası var, diğer menzili var, şuyu var, buyu var. Bunlar kafir mi ya? Bunlar camiye gitmiyor, bilmem şu yapmıyor, bu yapmıyor, senin gibi provokasyon yapmıyor. Ve hepsi
Süleyman, dün bunlardan birisi benim yayınıma geldi.
izledim, ona gelmeden önce sana şunu söyleyeyim. Müslüman mıyız Hadi?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah galibeladan beri. Kimin ümmetiyiz? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? Hastalığın olduğu yerde yayılma riskini gördüğünüz yerde dağılın diyor mu? Toplanmayın diyor mu? Sen Müslüman isen, sen din alimi isen, din adamı isen Hazreti Peygamber'in tavsiyesini ve vasiyetini ayaklar altına alıyorsun.
Tabii. Peygamber Efendimiz bu salgın ve vebanın olduğu yere gitmeyin diye.
İki, daha dehşet bir şey söyleyeyim. Erem Şentürk. Bu Alparslan Kuytul için şerefsiz dedi, buna dava açtılar. Niye biliyor musun abi?
Bak.
Bu verdikleri fotoğraf bu.
<laughs> Fotoğrafa bak.
Bak bu kendi verdikleri fotoğraf. Bu da başka bir provokasyon. Sosyal mesafeye uyuyoruz filan falan. Şimdi kulağım bende olsun abi. Erem Şentürk şerefsiz diyor, dava açıyorlar. Niye şerefsiz diyor Erem Şentürk biliyor musun abi? Dehşete düştüm ben. Alparslan Kuytul bir vaazında diyor ki şu anda, bu söz sana çok tanıdık gelecek. Şu anda Peygamber Efendimiz şu anda aramızdadır diyor. Biz bunu kimden duymuştuk?
Fethullah'tan.
Olimpiyat stadında Peygamber Efendimiz stadyuma cismen tecessüm etti demişti. Sonra bağırarak konuşuyor. Sonra Erem Şentürk mahkemeye çıkıyor. Diyor ki hadislerde diyor Peygamber Efendimizin olduğu yerde diyor yüksek sesle konuşulması günahtır diye geçer. Bağıran adam şerefsizdir diyor. Tamam mı?
<laughs>
Şimdi öyledir böyledir. Bu hadisi inkar edemedikleri için bir savunma yapacağız efendim diyorlar. Erem Şentürk'e dava açmaktan vazgeçiyorlar. Tamam, kendi istekleriyle vazgeçiyorlar.
Bana da dava açmış.
Vallahi şereftir abi. Bak sana ayrıca bir şey söyleyeyim Hadevi. Tweetlerini aç bak, dünden beri görürsün. Cami yüzü görmeyen, minber nerededir, mihrap nerededir, kıble ne taraftadır bilmeyenler Alparslan Kuytul'un kıldığı itikaf namazına sahip çıkıyor.
Tabii.
Can Dündar sahip çıkıyor.
O da mı çıkmış?
Tabii.
Aa, bir bakayım ben.
Ben ateistim diyen o yurt dışındaki şerefsiz kimdi? Puşt.
Emre mi?
Emre. O sahip çıkıyor.
O ateist miymiş?
Tabii ateistim ben diyor. Ben inanmıyorum diyor.
Puşt mu?
Puşt, ben ona puşt diyorum. Yani kim diyor? Ben de kim diyor. Şimdi abi yarın bu adam iktidar buna destek verseydi ne olurdu Hadevi? Ses çıkarmasaydı. Bir cemaate, bir tarikata daha AK Parti yakın duruyor diye AK Parti'yi yerle bir edeceklerdi. Bir darbe ihtimali olsaydı bunları da siz beslediniz, ülkenin başına bela ettiniz diyeceklerdi. Ulan adam darbe söylüyor, bilmem işte Cumhurbaşkanına, ülkenin kanunlarına hakaretler ediyor, kanun tanımadığını söylüyor. Buna biraz imkan ver, bu da yarın darbe yapacak. Sen niye buna sahip çıkıyorsun?
Niye sahip çıkıyorlar? Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın düşmanı.
Adana'dan gelen bilgi saat 2 gibi Alparslan Kuytul küçük oğluyla birlikte gözaltına alındı. Emniyetin önünde avukatı darp edildi. Atan kim? Emre Uslu.
Heh.
Burada bir Merve kardeşimiz var.
Nereden görüyor Hadevi?
Diyor ki Alparslan Kuytul'u destekleyenler Emre Uslu, Can Dündar, Sezgin Tanrıkulu, Levent Özveren, Hüda Kaya ve Ankara Kuşu. Bunlar ne ara dinci oldu ki vay şerefsizler vay diyor.
Sorduğu soru önemli. Bak Emre Uslu Hadevi yurt dışında gece saat 2'de olan bir olayı ilk önce Emre Uslu nasıl duyuruyor?
Duyar abi.
He?
Demek ki bildirmişler.
Demek ki bir organik bağ var yani, bir destekleri var.
Başka kimde o dediğin tweet atmış diye? Can Dündar. Bakayım o ne demiş. Ne diyordun sen ona?
Can Dündar'la şeyi karıştı, Sezgin Tanrıkulu'nu karıştırmış olabilirim.
Cancık.
Bir bak yine de.
Yok zaten şey var yani.
Can Dündar böyle yerlerde boş durmaz yine de, bir bakmak lazım.
Bak
Bir tek Canan Kaftancıoğlu destek vermemiş.
getir.
İbadetime dokunma <laughs> diyormuş Canan Kaftancıoğlu.
Gezicilerin ahı tuttu. Gördük kimmiş camiye ayakkabıyla girip müminlere saldıran.
Ya.
Vali Bey onu da söyledi. Asla ayakkabıyla içeri girilmemişti.
Görüntüsü var abi. Kapının önünde hepsi botlarını tek tek iplerini çözüyorlar.
Asla yok dedi.
Fermuarlarını aşağı indirip öyle bot fermuarlarını aşağı indirip öyle içeri giriyorlar. Orada izlediğim videolarda bir kuytulcu elinde bir iskemle tarzı bir sandalyeyi havaya kaldırıyor. Bilmem şu bu, birilerine vurmak için hareket ediyor. O sırada bak. Şimdi gösterecek elinde bir şey. Bundan önceki görüntüler.
Ama bu görüntü hoş değil.
Bu değil abi. Bu açığa alınması da doğru. Açığa alınması da doğru.
Bu arada Vali Bey bununla ilgili müfettiş demiş. Sana da çok selamları var.